7. Bab 922 Ağustos ayı ve kadınlarımız ve 6 Ağustos emri ve bir aletle bir insanın hikayesi. Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta, kırık boynuzlarında ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve karabasana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların, oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. 6 Ağustos emri verilmiştir. 1. ve 2. ordular kıtaları, kanıları, süvari alaylarıyla yer değiştiriyordu. Yer değiştirecek. 98.956 tüfek, 325 top, 5 teyyare, 2800 küsur mitralyöz, 2500 küsur kılıç ve 186.326 tane pırıl pırıl insan yüreği. Ve bunun iki misli kulak, kol, ayak ve göz kımıldanıyordu gecenin içinde. Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar, hatıralara bağlı, hatıraların dışında gecenin içinde. İnsanlar, aletler ve hayvanlar. Demirleri, tahtaları ve etleriyle birbirine sokulup korkunç ve sessiz emniyetlerini birbirlerine sokulmakta bulup kocaman, yorgun ayakları, topraklı elleriyle yürüyorlardı. Ve onların arasında 1. Ordu 2. Nakliye Taburundan İstanbullu şoför Ahmet ve onun kamyoneti vardı. Bir acayip mahluktu 3 numaralı kamyonet. İhtiyar, cesur, inatçı ve şirret.
Kırılıp dağlarda kalan sol arka makası yerine şasinin altına, dingilin üzerine budaklı bir gürgen kütüğü sarmış olmasına rağmen ve kalp ağrılarıyla ve 10 kilometrede bir karanlığa yaslanıp durduğu halde ve vantilatöründe dört kanattan ikisi noksan iken şahsının vekarlı kudretini resmen biliyordu. 6 Ağustos emrinde ondan ve arkadaşlarından ihzar ve teşkil edilmiş bulunan ve Ceman 300 ton kabiliyetinde kabul olunan 100 kadar seri otomobil diye bahsediliyordu. İhzar ve teşkil olunanlar bu meyanda Ahmet'in kamyoneti insanların, aletlerin ve kanıların yanından geçip Afyon Ahır Dağları ve imtidadına doğru iniyorlardı. Ahmet'in kafasında uzak bir şehir ve bir şarkı vardı. Bu şarkı Nihavent'tir ve beyaz tenteli sandalları, siyah mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla bir deniz kıyısındadır şehir. Vantilatörde adedi devir düşüyor gibi. Arkadaşlar ileri geçtiler. Ay battı. Manzara yıldızlardan ve dağlardan ibaret. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Çınar dibinde iki Mars bir oyunda yenip bücürü, kalk. Sıra servilerin önünden yürü. Çeşmeyi geç. Mektep bahçesi, medreseler, orada Harbiye nezaretinin arka duvarında siyah çarşaflı bir kadın. Çömelip yere darı serper güvercinlere ve papelciler şemsiye üstünde papaz açarlar. Motor mızıkçılık ediyor. Bizi dağ başlarında bırakacak meret. Ne diyorduk oğlum Ahmet? Dökmeciler sağda kalır derken uzun çarşıya saparken köşede sol kolda seyyar kitapçı, Hikaye-i Billur Köşk, altı cilt Tarihi Cevdet ve Fenni Tabahat. Tabahat mutfaktan gelirmiş. Yani yemek pişirmek. Hani uskumru dolmasına da bayılırım pek. Yaldızlı kuyruğundan tutup bir salkım üzüm gibi yersin. İleride bir süvari kolu gidiyor saptılar sola. Uzun çarşıyı dikine inersin. Sandalcılar, tavla pulcuları, tesbihçiler ve sen İstanbullu, sen kendi ellerinin hünerine alışmış olduğundan şaşarsın İstanbullulara. Ne kadar ince, ne çeşitli hünerleri var dersin. Rüstem Paşa Camii, Urgancılar. Urgancılarda 100 parça yelkenli gemiyi ve hesapsız katır kervanlarını donatacak kadar urgan, halat ve dökme tunçtan çıngıraklar satılır. Zindan Kapı, Baba Cafer, uzakta balık pazarı. Kuru yemişçiler, yemiş iskelesindeyiz. Sandalları, mavnaları, güneş karpuz kabuklarıyla yüzüne hasret kaldığım deniz. Sol arka lastik hava mı kaçırıyor ne? İnip baksam. Yemiş iskelesinden dilenci vapuruna binip Eyüp'te niyet kuyusuna gittikti. Elleri yumuk yumuk, bacakları biraz çarpıktı ama. Yeşil zeytin tanesi gibi gözler, kaşları da hilal gibi çekikti. Tam Kasımpaşa'ya yaklaştık, beyaz başörtüsü.
Lastik hava kaçırıyor. Derdine deva bulmazsak eğer dur bakalım Baba Cafer. 3 numaralı kamyonet durdu. Karanlık, kriko, pompa, eller, küfreden ve küfrettiğine kızan elleri lastikte ve ihtiyar tekerlekte dolaşırken Ahmet hatırladı. Bir gece nüzüllü babaannesini sedirden sedire taşırken kadıncağız iç lastik boydan boya patladı. Yedek yok. Dağlarda avaz avaz imdat istemek. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Sana tek başına verilmiştir 3 numaralı kamyonet. Hem hani bir koyun varmış, kendi bacağından asılan bir koyun. Süleymaniyeli şoför Ahmet soyun soyundu. Ceket, külot, pantol, don, gömlek ve kalpak ve kırmızı kuşak. Ahmet'i postallarının üstünde çırılçıplak bırakarak dış lastiğin içine girdiler, şişirdiler. Bu şarkı Nihavent'tir. Deniz kıyısında bir şehir, beyaz başörtüsü. Saatte 50 yapıyoruz. Dayan ömrümün törpüsü. Dayan da dağlar anadan doğma görsün şoför Ahmet'i. Dayan arslan. Hiçbir zaman böyle merhametli bir ümitle sevmedi hiçbir insan, hiçbir aleti.